Yeni bir sezon.
Sevgili Esra. Evet.
Gerçekten de farklı bir yapılanma ve bu yapılanmanın içerisine baktığımızda ilk önce başta olan transfer Bayram Bektaş. Bayram Hoca ile başlayalım. Neler söylemek istersin Bayram Hoca ile ilgili?
Bayram Hoca'yla ilgili neler söylemek isterim? İstersen Bayram Bektaş'ı yakinen tanıyalım.
Olur.
Bayram Hocamız neler yapmış, bugünlere nasıl gelmiş, nasıl bir yolculuktan geçmiş de Samsunspor'umuzun hocası olmuş. Bundan başlayalım. Biliyorsun Beşiktaş'ın 100. yıl kadrosunda, efsane kadrosunda da orta sahada önemli futbolculuk kariyerinde de önemli işler yapmış.
Evet.
Fransa çıkışlı. İyi bir futbolculuk kariyerinden sonra hocalığa adım atmış. 48 yaşında kendisi. UEFA Pro lisans sahibi. 2014-2015 sezonunda başlıyor Bayram Bektaş'ın macerası. Elazığspor'la başlıyor Bayram Bektaş. Kötü giden bir Elazığspor'un başına geliyor. Takımı ligde tutuyor ve aslında ben varım, ben geliyorum sinyallerini 2014-2015 sezonunda Bayram Hoca vermeye başlıyor. Takımı ligde tuttuktan sonra 2015-2016 sezonunda da Elazığspor tabii ki tahmin edeceğin üzere Bayram Hoca ile başlıyor. Bayram Hoca da maşallah sezona bomba gibi bir giriş yapıyor 2015-2016 sezonunda. 6 maçta 14 puan, 4 galibiyet, 2 beraberlik. Elazığspor zirvede yer alıyor. Yalnız bundan sonra bir çalkantılı bir dönem, inişli çıkışlı bir döneme giriyor. Ve maalesef görevden alınıyor sezonun ortasında. Ve bu Gaziantep Büyükşehir Belediye'nin başına geçiyor aynı sezonda. Bugünkü Gaziantepspor aslında biliyorsun. İsim değiştirdiler sonra. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile playoff yarışında olmaya çalışıyor. İdare eden bir sezon diyelim. Ve sezonun sonunda yine inişli çıkışlı bir grafikle 2015-2016 sezonu Gaziantep Büyükşehir Belediye'nin başında küme düşme korkusunu yaşamadan playoff hattından da biraz uzak açıkçası bitiriyor Bayram Hoca. 2016-2017 sezonunda Bayram Hoca ile Antep'in yolları ayrılıyor. Tekrar Elazığspor'un başına geçiyor Bayram Hocamız. Yine Bayram Hoca'nın burada inişli çıkışlı bir grafiği oluyor açıkçası. 24 maçta 9 galibiyet, 9 beraberlik ve 6 mağlubiyetle 27 puanla ligde tutuyor. Aynı sezonda biliyorsun bizim 19 Mayıs stadında, eski 19 Mayıs'ta, efsane stadımızda Bandırma ile beraber kalıp ligde son anda kaldığımız sezon.
Evet.
Onlar bu korkuyu yaşamıyorlar. 2-3 hafta önceden garantiliyorlar ligde kalmayı ama yine işler çok istediği gibi, onun hayal ettiği gibi gitmiyor açıkçası. 2017-2018 sezonuna dikkat çekmek istiyorum sevgili Esra. Çünkü 2017-2018 sezonu bence Bayram Bektaş'ın zirve yaptığı sezon. Ümraniyespor'un başına geçiyor hoca. Ve müthiş bir sezon geçiriyor. O sezonun sonunda Rize ile Ankaragücü lige çıkıyor. Bayram Hoca ikinci Ankaragücü'nün 4 puan gerisinde ligi 59 puanla bitiriyor ve o sezon Playoff oynatıyor Ümraniyespor'a. 17 galibiyet, 8 beraberlik, 9 mağlubiyet. Güzel bir rakam, güzel bir puan ortalaması. Playoff'ta yarı finalde Erzurumspor'a, o sene de Erzurumspor biliyorsun çıkıyor.
Evet.
Çıkan takıma 4-3 ve 2-1 yenilerek Ümraniyespor macerasında Bayram hocamız sonlandırıyor. Bu çıkıştan sonra Bayram Hoca'nın dediğim gibi dönüm noktalarından birisi, iki tane dönüm noktası var bence. Biri bu. Bayram Hoca'ya hayal ettiği Süper Lig kapısını açıyor tabii bu sezon ve Göztepe ile Süper Lig'e merhaba diyor. 2018-2019 sezonunda. 6 galibiyet, 8 mağlubiyet 14 haftada. Kötü bir şey, aslında kötü bir tablo yok ortada ama Türk futbolunun temel sorunlarından biri maalesef hocaların istikrarı olmadığı için ilk kötü sonuçta ilk hocaya kesilir biliyorsun.
Evet.
Hocaya kesiliyor ve hocayla Göztepe'nin yolları ayrılıyor. Aynı sezonun içerisinde devre arasında sorunlu Ankaragücü'ne imza atıyor aslında. Futbolculara verilen sözlerin tutulmadığı bir Ankaragücü'nden bahsediyoruz. Küme düşme hattında, borç batağında açıkçası. Hocaya tabii transfer sözleri veriliyor ama maalesef olmuyor. Futbolcular da idmanı falan çıkmayınca hoca 20 gün sonra Ankaragücü'yle yollarını ayırıyor. Ondan sonra Bayram Hoca'nın ikinci dönüm noktası başlıyor açıkçası. Burada da biliyorsun bir algı oldu Samsunspor kamuoyunda.
Evet.
Yardımcı hoca bizi hedefe götürür mü algısı. Türkiye ile Şenol Güneş'le hoca uluslararası arenada kendine tecrübe edinmek için Türkiye'de yardımcı antrenörlük görevine başlıyor ve 18 maç Şenol Hoca'nın yardımcılığını yapıyor. Bu önemli bence.
Evet.
Burada bir eleştiri oldu hocaya yardımcı hoca diye ama bence bu kesinlikle uluslararası arenada tecrübe kazandı hoca ve çok Euro 2020'ye gitti biliyorsun.
Evet.
Bunlar önemli şeyler. CV'sine bunları yazdı. Ve tekrar hoca teknik direktörlük kariyerine döndü. Pandemi sezonunda 2020-21'de de Kayserispor'la anlaştı. 3 yıllık bir imza attı. Ama 5 hafta sonunda 2 galibiyet, 3 beraber mağlubiyette yollar ayrıldı. Dediğim gibi istikrar olmadığı için istikrar sorununun kurbanı oldu ve bugüne gelen yolu açıldı hocanın aslında. Bir senedir de biliyorsun takım çalıştırmıyor.
Evet.
Şimdi hocayla yollarımız kesişti. Ben bu tabloda soruna dönecek olursak Bayram Hoca'dan umutluyum.
Evet.
Şöyle umutluyum. Bayram Hoca'nın arkasında çok iyi imkanlara sahip bir takım var. Çok büyük bir şehir var. Başarıya aç bir şehir var. Hoca da başarıya aç. Kendini artık tamamen kanıtlaması için burada apoletine Süper Lig'e çıkarma yazmak için bize ihtiyacı var.
Ben hocayla kimyamızın uyuşacağını, kadromuzun yeterli, başkanımızın gücünün yeterli, taraftarın arkasında olduğu zaman hiçbir sıkıntı olmayacağını ve hocanın açıkçası tutacağını düşünüyorum sevgili Esra. Yorumum bu Bayram Hoca ile ilgili.
Şimdi şöyle gerçekten çok güzel bir yorum ve analiz oldu. Tam anlamıyla Bayram Hoca'nın kim olduğunu bilmeyen, tabii ki Beşiktaş, işte Şenol Güneş'i bilirler, Beşiktaş'ta oynadığı zamanları tabii ki bilebilir taraftarımız.
Teşekkür ederim.
Ama genel anlamda baktığımızda çok güzel bir analiz söz konusu Bayram Hoca ile ilgili.
Teşekkür ederim.